Oyun sınıfından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün bir duyuru videosuyla karşınıza çıktım. Öncelikle bu duyuru videosu anlamanız için birkaç konuşma yapmam lazım. Daha önce izleyenlerimiz varsa kanalda olan videoların hepsi silindi. Niye silindi diye sorarsanız yeni bir sayfa açmak istiyoruz, yeni bir kanal. Aynı isim ama farklı bir şekilde olacak. Daha özen göstereceğiz. Yani aksaklıklar oldu, video yüklenmedi. Bir seriye başlandı hemen bitti falan filan gibi şeyler olmayacak. Daha dikkatli, daha güzel videolar çekmeye çalışacağız. Kanalda farklı farklı kişileri görebilirsiniz. Yani konuk oyuncu gibi. Ama çoğunlukla göreceğiniz kişi ben olacağım. Çünkü çoğunlukla video yükleyebilecek tek kişi ben olacağım. Onun dışında işte başka serilere başlayacağız. Don't Starve olsun, Minecraft olsun ki Minecraft'ta bayağı büyük şeyler başlayacağız. Premium aldım. İsmim açıklama kısmında verebilirim. Onun dışında işte çekeceğiz, eğleneceğiz ve sizi de eğlendirmeye çalışacağız. Onun dışında arkadaşlar Skype adresin, her şeyimiz aşağıda verilecek. Bize ulaşabilirsiniz. Siz de bizimle oynayabilirsiniz. Yani kanalda olmasanız bile bir haritada, adventure haritada falan oynayabilirsiniz. Onun için de haritalar yapacağız işte beraber. Yani değişik değişik oyunlar oynamayı planlıyorum. Niye planlıyorum dedim çünkü kim gelir kim gelmez henüz bilmiyorum. Dediğim gibi daha önceden videolarımızı izleyen varsa onlar anlamıştır. Yani anlamıştır dediğim artık yeni bir sayfa açtık. Açtım. Birkaç arkadaşımla beraber. Bunlardan en önemlisi Yunus tabii ki. Her neyse arkadaşlar, yani duyurum buydu. Bayağı yeni serilere başlamayı planlıyorum ve yani öyle. Kendinize iyi bakın ve başka bir videomuzda da bu sefer büyük bir ihtimal oyun olacak. Her neyse. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Ben Ata. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.